İlgili Udemy'deki kampanyalarımızdan bahsetmek istiyorum size. Bir kurs 10 TL kampanyamız Temmuz ayında da devam ediyor. Aralık ayında başlatmıştık bu kampanyamızı. Şöyle ki videonun açıklama kısmında benim blogumun linki var. Bu blogdaki linkler üzerinden herhangi bir kursumuzu 50 TL'ye alanlara Udemy'de bana ait istediğiniz 4 kursu hediye ediyoruz. Böylece 5 kurs toplamda 50 TL, her bir kurs ise sadece 10 TL'ye gelmiş oluyor. Toplamda şu anda yayında 14 tane kursumuz var. 4 tane kursun da hazırlığı içindeyiz. İnşallah Ağustos sonuna kadar 18 kursa ulaşmış olacağız. İlk kursumuz Udemy'de bulunan uygulama geliştirerek C# öğrenin kursu. Udemy'deki en çok satan C# kursu sıralamasında ilk sırada 12.615 öğrencinin aldığı 4.7 geri dönüş puanının olduğu gayet güzel 22 saatlik keyifli bir kurs. İkinci hazırladığım kursum C# ile DevExpress'te SQL tabanlı ticari otomasyon geliştirin kursu. 3831 öğrenci satın aldı. Udemy'de en çok satılan 3. C# kursu, 4.7 geri dönüş puanı var. Üçüncü sırada C# ile 25 derste 25 uygulamalı proje kursu. Kursumuzun puanı 4.7 idi. Son zamanlarda biraz daha düşmüş ama 4.7'lerde seyrediyordu. Sanırım biraz puanının az olmasından da etkisi var. 2892 öğrencinin kaydolduğu, her dersinde bir tane örnek küçük uygulama geliştirdiğimiz toplamda 13,5 saatlik bir müfredat. Dördüncü kursumuz açılsın. C# ve OOP temelleri adım adım katmanlı mimari kursu. Design Pattern öncesinde oluşturmuş olduğum bir kurs. 1248 öğrenci kaydoldu. 4.8 geri dönüş puanı var. Toplamda 8 saatlik bir içeriğimiz var. Bunun akabinde bir Design Pattern kursu hazırlığı içindeyim. O da yaklaşık 15 saatlik bu kursun ikinci seviyesi olarak yakın zamanda inşallah Udemy'de yer alacak. 5. sırada MVC 5 ile 3 panelli kütüphane yönetim sistemi kursumuz var. 664 öğrenci kaydoldu. 4.8 geri dönüş puanımız var. Kurs tamamen bitti. Yani şu anda ilk 4 saydığım kurs tamamen bitti. Zaten kurslarımızın büyük çoğunluğu tamamen bitmiş durumda. Bu da 15,5 saatte finalini yaptığımız bir kurs oldu. 6. sırada C# ile DevExpress'te teknik servis ve ürün takip sistemi kursumuz var. 841 öğrenci satın aldı. 4.7 genel puanımız var. 19,5 saatlik içeriği mevcut. 7. sırada MVC 5 ile online ticari otomasyon kursumuz var. Bu kurs henüz bitmedi. Bu kursun çekimleri devam ediyor. Şu anda ilk 14 saatiyle yayında. 271 öğrencinin kaydolduğu kursumuz ilk 14 saatiyle 4.8 geri dönüş puanına sahip. Toplamda 24 saatlik bir kurs olacak. Çekimleri sürüyor. ASP.NET Bootstrap ile SQL tabanlı web projeleri geliştirin kursu. İçeriğinde iki farklı kurs var. C#, HTML, CSS, Bootstrap, SQL, Dataset, Entity Framework gibi yapıları ziyadesiyle pekiştireceğiniz bir kurs. Sadece temel seviyede biraz C# bilgisi olan kişilere hitap eden bir kurs. Yani biraz C# biliyorsanız ASP tarafına geçmek için oldukça ideal bir kurs olduğunu söyleyebilirim. İki farklı kurs var içeriğinde. Yani iki farklı proje var. Toplamda 13 saatlik bir müfredat. Her bir Kursun sonunda sıfırdan bir proje çıkarmış olacaksınız. İki farklı kurs mevcut. MVC 5 ile sıfırdan adım adım web projesi geliştirme kursu 838 öğrenci kayıtlı, 4.8 genel puanı var. Yine içinde iki tane kurs barındıran bir kurs bu. İki farklı proje barındıran bir kurs. Bir tane sıfırdan bir öğrenci sınav not sistemi, bir de sıfırdan geliştirmiş olduğumuz ikinci sırada da bir ürün takip sistemi kursu var. 838 öğrenci kaydoldu, 4.8 genel puanımız. ASP.NET ile CV sitesi ve film dizi yorum sitesi projeleri Nisan ayında tamamen bitirdim ben bu kursu. Normalde bir proje daha eklemeyi planlıyordum. Ekledim onu da. Hani ilk başta sadece CV sitesi formatında hazırlandı. Sonrasında buna film dizi yorum kısmını da ekledik. Toplamda 9,5 saatlik bir içeriğe ulaştı. 580 öğrenci tarafından alındı. 4.6 genel puanımız var. En çok keyif aldığım kurslardan bir tanesiydi. Çünkü kullandığımız template'ler gayet güçlü. Bir sonraki kursumuz MVC 5 ile admin panelli dinamik CV sitesi. Bu kurs bitmeyen kurslarımızdan birisi. Bu kursun içerisinde bir proje daha eklenecek. Toplamda 10 saate çıkacak. Şu an için 4 saatlik kısmı yayında. Bu kursa da pek yakında inşallah güncellemelerini yapıyor olacağız. 4.8 geri dönüş puanımız var. Sorgularla adım adım SQL veri tabanı programlama kursumuz toplamda 1102 öğrenci kaydoldu. 4.8 genel puanımız var. Bu kursun içeriğine de yaklaşık 3,5 saatlik daha bir kısım eklenecek bonus olarak toplamda 12 saate çıkacak. C# ile DevExpress'te teknik servis ve ürün takip sistemi, bunu zaten açmıştık. Bunu kapattım. Online ticaret otomasyonu da açmıştık. C# ile DevExpress ve MVC 5 ile otel rezervasyon sistemi. Bu kursumuzu yaklaşık 2 hafta kadar önce yayınladık. Henüz tamamlanmadı. Çekimleri devam ediyor. Yeni dersler çekildikçe yüklenmesi sürdürülüyor. Şu an için 6 saatlik kısmı yayında, toplamda 24 saatlik bir içerik olacak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 kurs. Bir de bunlara ek olarak şurada ücretsiz olarak paylaştığımız bir yazılımcının, pardon açamadım onu. Şunu da açalım şöyle yeni sekmede. Bir yazılımcının yol haritası isminde bir kursumuz var. Bu da ücretsiz olarak paylaşılan bir kurs. Toplamda 9517 öğrenci kaydolmuş. 4.8 genel puanımız var. Burada da sosyal medya hesaplarımıza çok sık gelen soruları cevapladığımız, yaklaşık 30'a yakın soruyu cevaplayıp bunları kısa kısa videolar halinde yayınladığımız 1,5 saatlik ücretsiz bir kurs formatında yayınladık bu kursumuzda. Bu şekilde videonun bağlantı kısmında Temmuz ayına ait kupon kodunu ve linki göreceksiniz. Zaten bu blogumun linkini bırakıyor olacağım oraya. Herhangi bir kursumuzu bağlantıdan 50 TL'ye alanlara Udemy'de bana ait istediğiniz 4 kursu hediye ediyoruz. Yapmanız gereken tek şey kursu satın aldıktan sonra Udemy üzerinden mesaj atmanız. İyi çalışmalar, sağlıklı günler, hoşça kalın.